Yan kapaklarımızı değiştirirken bu parçaya veya bu parçaya zarar vermemek lazım. Bu ortadaki plastik kapaklara zarar verebiliriz. Çünkü bunları size gönderebiliriz veya bulabilirsiniz. O yüzden falçatayla ara kısma bunu sokuyoruz. Bu şekilde çıkartabiliriz. Bu da aynı şekilde. Sonra vidamızı çıkartıyoruz. Örneğin sadece bu üst kapak geldi size, bakın. Vidamızı söktük. Şuraya parmağımızı koyup kastıralım. Bu şekilde çıkarttık. Yeni kapağımızı aldık. Örnek diyelim çıkarttığımız kırıktı, bu yenisi. Tekrar buraya koyuyoruz. Hafif bir bastırmayla yerine takılacaktır. Yerine getiriyoruz. Buradan hizalamamızı yapıyoruz. İlk önce bu vidayı bunun ucundan çıkaralım. Vidayı gördükten sonra şöyle oynatarak yerini bulabilirsiniz ve sıkarsınız.